Oh. Oh.
Hocam üç enfeksiyonu da temizledik ama bu sefer de birkaç saatte bir nöbet geçiriyor.
Bağışıklık sistemi zayıflamış olabilir mi?
Sanmıyorum hocam. Çünkü lökosit sayısı normal ve H I V testi negatif çıktı.
E peki o zaman neden bağışıklık sistemi zayıflamış gibi yapıyor, rol mü yapıyor? Hı? Saksı zamanı. Nöbetler bize ne anlatıyor?
Belki de hiçbir şey. Tomografi beyinde yapısal bir sorun olmadığını gösterdi. Nörolojik muayenede bir sorun çıkmadı. Elektrolit dengesizliği deseniz o da yok.
Olay yeri inceleme. on sekiz yaşında bir delikanlı ve sebepsiz yere geçirilen epilepsi nöbetleri. Hadi bakalım. Saksılar çalışsın.
Travma?
Uyuşturucu. Uyuşturucu. Çocuk zamanında uyuşturucu kullanmış. Bu uyuşturucular bağışıklık sistemini mahvetmiş.
Ama toksikolojisi temiz.
Peki temiz toksikoloji bize ne anlatır? Kanında ve idrarında hali hazırda uyuşturucu madde bulunmadığını anlatır. Zamanında kullandığı uyuşturucular vücudundaki yağ hücrelerinde depolanmış olabilir.
Eğer yağ hücrelerinde depolanmışlarsa neden şimdi onu etkilesinler ki?
Bu delikanlı yakın zamanlarda sindirim sorunu yaşadı mı? Yaşadı. Ani kilo kaybı yaşadı mı? Yaşadı. Yaşadığı ani kilo kaybı vücudundaki yağ hücrelerini yakıp uyuşturucu maddeleri vücuduna tekrar salmış olabilir.
İyi de bunu nasıl anlayacağız ki? Yağ hücrelerine uyuşturucu testi yapmak neredeyse imkansız.
Kilo verdirmek, kilo verdirmek imkansız değil.
Bir tane daha toksikoloji testi yapabilelim diye. Çocuğu aç mı bırakalım yani, bunu mu diyorsunuz? Hocam bakın böyle bir şey bir nöbet daha tetikleyebilir. Ya da yine kalp krizine neden olur.
Hmm, değil mi? Yazık. Aç bırakmayalım. Günah. Hamam.
Ne?
Hamam. Hamama gelen
Terler.
derler. Biz de bu çocuğu terleteceğiz. Vücudundaki yağ hücrelerini yakıp uyuşturucu maddeyi açığa çıkarana kadar yoracağız. Kapito? Hadi bakalım. Peştemallere.
Ailem öldüğünden beri elime hiçbir şey sürmedim.
Uyuşturucu maddeler senin düşündüğünden daha fazla kalıyor insan vücudunda.
Kaza gecesi polisler olayı anlatmaya geldiğinde de kafam güzeldi. Olayı anlattıklarında ilk tepkim ne oldu biliyor musunuz? Güldüm. Anne babamın ölüm haberi karşısında kahkahalarla güldüm. O günden sonra bıraktım her şeyi. Değiştim. Kardeşlerimin sorumluluğu üstüme kalınca on yedi yılda yapamadığımı bir gecede yaptım. Keşke değiştiğimi onlar da görebilseydi.
Seni bir yerden izlediklerine ve seninle gurur duyduklarına eminim.
Barış'ın sınıf öğretmeni de aynısını söylüyor.
Sen ne söylüyorsun peki?
Ben kimim ki bir çocuğun ölmüş anne babasının onu sürekli izleyip koruduğu masalını onun elinden alayım ki?
Kafasını tutun çarpmasın.
Dikkat et, kol kırılmasın.
Kan almamız lazım.
Aman be. Ne hayat geçer mi?
Hocam, haberler kötü.
Hamama giren terler dolap dere dedim sana. Bak terlemişsin.
Durum ciddi. Çocuk yine nöbet geçirdi ama kanı temiz. Uyuşturucudan eser yok.
Ne yani tesadüf mü diyorsun? Hamama giriyor, terliyor, nöbet geçiriyor. Öyle mi? Şans eseri mi?
Saunaya girse de girmese de birkaç saatte bir nöbet geçiriyor.
Abicim ne yapıyorsun? Ha? Bunları bırakalı, insanoğlunun bunları bırakalı bir yüz yıl geçti. Şunu bir dene. Bak bana dönersin sonra. Görüyorsun değil mi halimi? Hem baston hem askı. Aman diyeyim lütfen. Tamam.
Tamam da yani.
Hadi ben kendimi ayarlarım başka bir tane. Geçmiş olsun.
Ee, doktor.
Başka enfeksiyon yok değil mi vücudunda?
Şimdilik yok ama daha sonra ne olur bilmiyoruz.
Enfeksiyon dışında başka bir şeyler bu nöbetleri tetikliyor. Kafasının içinde bir şey. M R çek.
Çektim zaten.
Bir daha çek. Tamam. Ta ne zaman çektin? Çocuğun durumu devamlı değişiyor. Zeyno nerede Zeyno?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.